Evet arkadaşlar, göründüğü gibi başlıklarımızı takıyoruz. Bir seferde sıkıyoruz. İkinci sıkma olmayacak. Eğer ki anahtarı sıktıktan sonra bir daha bırakıp bir daha sıkmaya kalkarsanız başını bozabilirsiniz. Tek sıkım zaten aradaki o-ring kaçırmayı engelleyecektir. Sıktıktan sonra koruyucu muhafazası öne atıyoruz ve ahtapotumuz açtık. Buradaki olan tapasını da açıyoruz. Dikkatli bir şekilde gördüğünüz gibi yerine yerleştireceğiz. Diş sıyırmasın. Ne yapıyoruz? Düz bir şekilde oynatmadan rahat bir şekilde tutmasını sağlayacağız. Zorlamadan. Rahat bir şekilde göründüğü gibi tuttu. Şöyle çeviriyorum. Rahat bir şekilde hiç zorlamadan. Bu da tuttu. Anahtarımızı alıyoruz. Tek bir seferde sıkacağız. Yetti. Ondan sonra kapatıyoruz bunu. Koruyucu muhafazası kesinlikle atalım arkadaşlar. Bükülme oluyor. Çatlama falan kaçağı olmasın diye. Sonradan kamçılarımıza geliyoruz. Kuru elbisenin kamçısını bağlayacağız önce. Tapayı görüyoruz. Açtık bunu. Kuru elbisenin kamçısına geldik. Tabii ki bu isteğe bağlıdır. Giydiğiniz kıyafete bağlıdır. Eğer ki kuru elbise giyiyorsanız bunu takarsınız. Eğer ki takmıyorsanız zaten gerek yok. Sadece konsolun pini taktan bitiyor üstü. Ama biz kuru elbise de kullandığımız için hazır bir şekilde olması gerekiyor. Rahat bir şekilde takmam gerekiyor. Ve rahat bir şekilde gidiyor. Hiç zorlanmadan. Bunu aldık. Tek bir seferde sıkacağız arkadaşlar bunu da. Yetti. Ondan sonra diğer invertöre bağlı olan kamçımız BC'den aradaki kamçımızı bağlayacağız. Kamçımız tamamdır. Tamamdır, kamçı getireceğim. Bir de getiriyorum. Tamamdır. Gördüğünüz gibi burada hazır BC'nin üzerinde kamçısı gelmiş şöyle. Buradan basıp çekiyoruz. Çektiği rahat bir şekilde çıktı. Üzerindeki tapasını söküyoruz. Sürekli onu da güzel bir şekilde, rahat bir şekilde gitmesini sağlayacağız. Evet, bu da tamamdır. Tamam. Anahtarını dediğim gibi tek seferde yeter. Bıraktı. İkinci defa sıkmıyoruz. Ve konsola geliyoruz. Konsol yüksek basınç olduğu için zaten burada yazıyor yüksek basınç.
Tapasını söküyoruz. Aldık bundan. Bu da aynı şekilde rahat bir şekilde takacağız. Çünkü hassas malzemeler, dikkat etmemiz gerekiyor. Zorlamadan tek seferde yeter. Ondan sonra bunu da bağlıyoruz. Ve test sırasına geldik. Kamçımızı bağladıktan sonra bir defa denemek için çekiyoruz. Havamız, vanamız da tamamdır. Havayı veriyoruz. Konsolumuza bakıyoruz. Kaç bar havamız var? 150 bar havamız var. Regülatör hazırlıklarına bakıyoruz. Tamam. Tamam. VC'mize bakıyoruz şimdi. Tamam, tahliyemiz de yapıyor. Tahliyemiz de yapıyor. Boşaltma yapacağız. Tamamdır. Boşaltması da tamamdır. Şu anda regülatörümüz hazır bir şekilde. Ama tabii ki önce fazla derin olmayan suda denememiz gerekiyor. Herhangi bir kaçak falan olur, o ringlerin etrafından kaçırır diye. Öncelikle bir defa bilindiği bir suda, su seviyesi fazla derin olmayan bir suda deneyeceğiz. Denedikten sonra herhangi bir kaçak falan yoksa kullanıma hazır bir şekilde istediğiniz suya girebilirsiniz. Tamamdır Berk. Bu da.